Arkadaşlar merhaba. Şimdi bir tane Siemens İQ serisi İQ beş yüz bir kart tamir ettik. Anakartımız bu, motor kartımız bu kart. Neydi bunda şikayet? Ee, cihaz kapı kilitli vaziyette kalmış. Kapıyı açmıyor. Ee, motor kartı arızalı. Şimdi bunu size şu şekilde anlatayım. Şimdi motor kartını tamir ettik. Ee, motor kartına üç tane soket giriyor. Birisi motor çıkışı, birisi iki yüz yirmi girişi, birisi de anakartla motor kartı arasındaki bu iletişim kablosu. Şimdi bunu takmayacağım. Ee, arızayı göstermek için size. Motor kartı arızalı olduğu zaman cihaz kapı kilitli bir vaziyette kalır. Bu kapıyı açamazsınız. Şöyle göstereyim. Açtık, enerjiyi verdik. Normalde açtığımız zaman programı değiştirdiğimizde şu an kapının açılması lazım. Açılmıyor. Enerjiyi kapatalım. İletişim kablomuzu takalım. İletişim kablomuzu neden söktük? Çünkü artık kartı tamir ettim, motor kartını. O yüzden o arızayı vermeyecek. Şimdi iletişim kablosunu taktık. Gördüğünüz gibi kapı kilitli. Enerjiyi veriyorum. Bakın iyi seyredin. Kapıyı açtı. Motor kartı arızalı olduğu zaman zaten motor dönmez. bir, iki kapıyı salmaz. Çünkü anakart motor kartı ile iletişimi kurmadığı zaman kapı kilitli kalır. Bu olay prostat arızalıysa ya da prostat kablosu kopuksa da olur. Bilginiz olsun. Başınıza gelirse öncelikle prostat kablosu kopuk mu ona bakın. Prostat arızalı mı ona bakın. Ondan sonra direkt motor kartını sökün. Getirin, yapalım, deneyelim. Güle güle kullanın. Hayırlı akşamlar.